Kültürel kodlar bireysel gelişimi nasıl etkiler? Doğduğumuz andan itibaren kültürel kodlar bize kim olduğumuzu, neye inanacağımızı, nasıl davranacağımızı öğretir. Ama çoğu zaman bu kodlar farkında olmadan öz benliğimizi şekillendirir. Hatta sınırlandırır. Böyle yapmalısın. Bunu düşünmek ayıp. Bizim ailede böyle olur. Bu cümleler fark etmeden içimize yerleşen görünmez duvarlardır. Kültür bizi bir topluluğa bağlar, evet. Ama aynı zamanda birey olma cesaretimizi de test eder. Gerçek gelişim, kendini kültürel kalıpların ötesinde tanımakla başlar. Ben ne istiyorum? Bu düşünce gerçekten bana mı ait yoksa bana öğretilmiş mi? Bu soruları sormaya başladığında artık sadece bir toplumun üyesi değil, kendi bilincinin mimarı olursun.